Gidiyoruz.
Harika! Gidiyoruz.
Tüm ağaçlar, dereler, çiçekler hepsi harika görünüyor. Değil mi Pan?
Evet Pisi, hepsi harika.
Ha bak Pan, yeşil havaya geldik bile. Hadi dikkatlice etrafa bakalım.
Tamam Pisi.
Bir şey görüyor musun?
Yok, çok yüksekteyiz. Buradan küçücük fare kardeşimi nasıl göreceğim ki, göremiyoruz.
Ha, haklısın. O zaman alçalmamız gerek. Cucu ne yapmamız gerekiyor alçalmak için? Aa! Korkma Pan, korkma. Sadece alçalıyoruz, düşmüyoruz. Ay!
Sen niye korkuyorsun o zaman?
Hı, ne korkması canım? Onu da nereden çıkardın? Korkmadım ki ben.
<laughs> Ödüm patladı yahu.
Hiç de bile patlamadı.
Patladı.
Patlamadı.
Patladı.
Çocuklar çocuklar, bırakın tartışmayı da şuradaki Pin değil mi baksanıza.
Ha?
He?
Amanın, gerçekten de bu Pin. Pin. Pin.
Yukarıdayız Pin. Korkma, bulduk seni.
Abi, abi Pisi. <laughs> Buradayım.
Hadi.
<laughs> Canım kardeşim.
Çok sevindim abi.